Ah yar, bir bilsen içimdekileri, Kağıda kaleme dökemediklerimi. Gözyaşımla yazmaya cesaret etmeden sildiklerimi. Bir bilsen sevgimin büyüklüğünü, bir bilsen, bir sen bırakıp gider miydin sen? Hani sevdiğini düşünür ya insan, her yerde onu görür ve sever ya. Ah yar, günümde sen, gecemde sen. Esir olmuşum hayalinle gözyaşım ve ben. Özlüyorum yar, özlüyorum seni ve sevgini. Araf'tayım, sen gittin gideli. Ne olur söyle, bir daha dönmez misin geri? Ey can, düştün ya yine aklıma, ateşi suzan oldun yanık sineme. Ah yar, sen gittin gideli, saatlere bakar oldum. Acaba nerede, ne yapıyor diye. Seni düşünmek çile olsa da gönlümde, düşünmeyi seviyorum kendimce. Düşünürüm yar, düşünürüm. Bazen saatlerce ilacını aldı mı, başı ağrıyor mu diye. Hani geçen gece yine geldin ya düşlerime, küs müydün yar, neden bakmadın yüzüme? Bilmez misin bu yürek bir bakışa hasret? Bilmez misin bir bakışın bir can verir bu acize? Bilmez misin yar, dargın olman zulüm olur gönlüme. Gözyaşı olur, boğar beni günlerce. Ah yar, bana sorardın aşkın tarifi nasıldı diye. Gülerdim ben Mecnun'a sor diye. Unuttum yar, unuttum.